Merhaba arkadaşlar. Yuvarlamayı öğrendik. İşimizin önemli kısmını yaptık. Şimdi burada çok basit bir bölüm. Toplama ve çıkarmanın tahmini. Bu size gerçek sonuçları istemiyor. Yaklaşık ne olur diye soruyor. Bununla ilgili testler nasıl geliyor? İşte tahmini sonuçla gerçek sonuç arasındaki fark ne kadar olur? İşte tahmini ne kadar olur diye basit bölümler. Sizin gayet iyi yapabileceğinize inancım tam. Şimdi burada <clears throat> ben hızlı olsun diye önden soruları yazdım. Siz ona göre durdurur videoyu, soruları yazar. Ona göre çalışma sorularını çözersiniz. Diyor ki binliğe göre tahmin et. Yani bize onu söylemesi lazım binliğe göre, neye göre tahmin edeceğimizi. 13.685 14.000'e mi yakındır? 13.000'e mi yakındır? 14.000'e daha yakın. Kafama tuttum. Ya bunlar tahmin, yani aslında yazmanıza gerek yok. Sadece tahmin yapacağımız için zihnimizde yapıyoruz. 2012 2000'e mi yakın? 3000'e mi yakın? Tabii ki 2000'e yakın. 2000'e yakın. 14.000. 2000 daha 16.000 tahmini olarak tahmini 16.000 deyip geçiyoruz. Gerçek sonuç değil, tahmini sonuç. Okey. Devam ediyoruz. 8764 8000'e mi yakın? 9000'e mi yakın? 9000'e yakın. Şu 9000. 2964 3000'e mi yakın? 2000'e mi yakın? 3000'e yakın. O zaman topluyoruz. 9000, 3000 daha 12.000. Bunları 9, 3, 12 sıfırları da ekleyiverdim. Onları hızlı yapmışsınızdır. 23.300 23.000'e mi yakın? 24.000'e mi yakın? 23.000'e yakın. 23.000. 12.200 12.000'e mi yakın? 13.000'e mi yakın? 12.000'e yakın. 23.000'den 12.000'i çıkardık. Bizden çıkarmamızı istiyor. Ne yapar? 11.000. 23'ten 12 çıkar. 11 yapar. 11.000. Bunlar arkadaşlar gerçek sonuçlar değil. Tahmini sonuçlar. Hani şeye göre yapmaz. Şimdi diğer tarafa bakalım. Yüzlüğe göre tahmin et. Şu arayı belirli olsun. Yüzlüğe göre tahmin etmemizi istiyor. Yüzler basamağı şu ikinci bölüm. Evet, şuralar. 1412. 1400'e mi yakın? 1500'e mi yakın? 1400. 378. 300'e mi yakın? 400'e mi yakın? 400'e yakın. Hemen şimdi toplarız. 1400, 400 daha. Yaklaşık 1800 tahmin ettim. 1567. 1500'e mi yakın? 1600'e mi yakın? 1600'e yakın. 412. 400'e mi yakın?
500'e mi yakın? 400'e yakın. 1600'den 400'ü çıkar diyor. 1600'den 400'ü çıkar. 1200. Yaklaşık 1200. 280. 200'e mi yakın? 300'e mi yakın? 300'e. 435. 400'e mi yakın? 500'e mi yakın? 400'e yakın. Yani bunları tahmin ediyoruz arkadaşlar. Okey. 300, 400 daha 700. Bu da böyle tahminleri alırsınız. Buna göre soruları çözersiniz. Görüşmek üzere. Bye.